Mahkeme bu durumu boşanma sebebi saydı. Davalı koca duruma itiraz etse de Yargıtay kararı onadı.
Eşten izinsiz araba satmak boşanma sebebi sayılır.
E, bence de boşanılabilir yani. Bir araba kolay alınamıyor.
Yani mahkeme Sizin eşiniz satsa?
Sebebi. E ben de boşardım herhalde.
Eşine sormadan arabasını satan yandı. Mahkeme boşanma sebebi saydı. Yargıtay emsal niteliğinde bir karara imza attı.
Satmam.
Satarsanız ne olur?
Ne olur? Yaşayıp görmek istemem.
Bence olmaz yani. Eşim de öyle bir şey yapmaz.
Yaparsa?
Yok, yapamaz.
İstanbul'da yaşayan bir kadın eşinin sorumsuz olduğunu, bileziklerini bozdurduğunu ve arabayı kendisine söylemeden sattığını iddia ederek boşanma davası açtı. Nafaka ve ziynet eşyalarının iadesini talep etti.
Arabayı alan benim, eşim karışmaması lazım.
Sormak gerekmez mi?
Para benden çıktı ama.
O size sormadan satsa peki?
Olmaz.
Siz satarken oluyor ama.
<laughs> Oluyor evet.
Sizin eşiniz satsa efendim size sormadan.
Araba benim üzerime olduğu için satamaz. <laughs> Ama öyle bir şey olursa da yani sonucuna katlanır.
Mahkeme davalı kocayı eşine verdiği sözleri tutmadığı, evin ihtiyaçlarını karşılamadığı ve eşinin ziynet eşyalarını ve arabasını izinsiz bir şekilde satmasını gerekçe göstererek tam kusurlu buldu.
Ama boşanmaya gerekçe olarak bunu göstermeleri yanlış bence.
Güven sorunudur eğer izinsiz sattıysa. Bir arabanın uğruna boşanılır mı? Yani o bir daha düşünülür.
Davayı kaybeden koca karara itiraz etti. Yargıtay ekonomik şiddet ve güven sarsıcı olarak nitelendirdi. Yerel mahkemenin kararını onadı.
Birbirinden habersiz bir şey satılmaması gerekiyor.
Sırada dünyanın